Bu analiz, Mali Tablolar Temel Analiz Platformu için özel olarak üretilmiştir. Yapılan analiz yatırım tavsiyesi içermemekle beraber şirketin kamuya açıkladığı veriler üzerinden oluşturulmuştur. Evet, bugün masamızda Türkiye'nin sanayi devlerinden biri var, Aksa Akrilik Kimya Sanayi. Önümüzde şirketin 2025 yılı ilk 9 aylık finansal raporları duruyor. Faaliyet raporu, detaylı tablolar, dipnotlar. Amacımız bu verilerden yola çıkarak şirketin mali sağlığını, sektördeki yerini ve geleceğe dönük planlarını anlamaya çalışmak. Ama daha başlarken ortada çok ilginç bir durum var. Raporlara şöyle bir bakınca şirketin net karı zorlu bir piyasada neredeyse ikiye katlanmış. Harika bir haber gibi duruyor, değil mi? Fakat işte satır aralarına girince anlıyorsun ki asıl hikaye bugünkü karlar değil. Geleceğe dönük hem de borçla finanse edilen devasa, hatta belki de riskli bir bahis. Bugün işte bu bahsin ne anlama geldiğini, risklerini ve potansiyelini masaya yatıracağız. İstersen en baştan başlayalım. Yani şirket neden böyle büyük bir dönüşüme ihtiyaç duyuyor? Faaliyet raporunu açtığımızda Aksa'nın içinde yüzdüğü deniz nasıl tarif ediliyor?
Rapor tabiri caizse epey fırtınalı bir denizi tasvir ediyor. 2025'in ilk 9 ayı küresel ekonomideki yavaşlama, her yerde yükselen faizler ve Türkiye özelindeki durgun talep yüzünden oldukça zorlu geçmiş. Özellikle Aksa'nın ana oyun alanı olan tekstil sektöründe durum daha da vahim. Çin'den gelen düşük fiyatlı ürünlerin yarattığı hani acımasız bir rekabet var. Bu durum sadece Türkiye'yi değil, bölgedeki bütün üreticilerin kâr marjlarını bıçak gibi kesiyor resmen. Raporda yurt içi içinde yüksek maliyetler ve zayıf talep nedeniyle işlerin pek parlak olmadığı çok net bir dille söyleniyor.
Anladım. Yani aslında şirket ana iş kolunda hani duvarın yaklaştığını görüyor bir nevi. Peki bu fırtınalı denizde batmamak için nasıl bir rota çiziyorlar? Raporlarda öne çıkan bir strateji var mı?
Kesinlikle var ve bu bence tüm analizin anahtarını oluşturuyor. Aksa rotasını çok net bir şekilde hacimden değere çevirmiş durumda.
Hacimden değere yani.
Yani daha çok satalım da ne olursa olsun demek yerine daha az ama daha karlı, daha teknolojik ürünler satalım diyorlar. Bu ucuz fiyat rekabetinden sıyrılmak için katma değerli, özel amaçlı ürünlere odaklanıyorlar. Ama bu stratejiye rağmen ana işi de boşlamıyorlar. %73 kapasiteyle çalışmaya ve akrilik elyaf pazarındaki o %25-26'lık küresel liderlik paylarını korumaya devam ediyorlar.
Cirolarının yarısının ihracattan gelmesi de bu gücü gösteriyor tabii.
Anladım, anladım. Bir yandan kaleyi korurken diğer yandan yeni fetihlere çıkıyorlar. Peki bu değer odaklı yeni ürünler tam olarak ne anlama geliyor? Raporlarda somut, hani hepimizin anlayacağı türden örnekler var mı?
Elbette. İşte burası işin heyecanlı kısmı. Şirketin geleceğini üzerine inşa ettiği iki alan var. Teknik elyaflar ve ileri malzemeler.
Mesela?
Raporda adı geçen bir Mitra projesi var. Bu ultra yüksek molekül ağırlıklı polietilen üretimi projesi.
Bir saniye orada duralım. Biz kimya mühendisi olmayanlar için bu tam olarak ne demek? Uzay mekiği mi yapıyorlar, kurşun geçirmez yelek mi, ne bu?
Kurşun geçirmez yelek çok daha yakın bir tahmin, aynen. Bu malzeme havacılık, uzay sanayi, balistik koruma yani savunma sanayi ve yüksek performanslı endüstriyel ürünler gibi alanlarda kullanılıyor. Yani bildiğimiz kazak ipliğinden ileri mühendislik malzemelerine doğru dev bir adım atıyorlar. Ama en somut ve en büyük adım bence daha önce 50 ortağı oldukları Aksa Karbon'u Ağustos 2025'te tamamen satın alarak kendi bünyelerine katmaları. Bu hamleyle geleceğin en stratejik malzemelerinden biri olan karbon elyaf pazarının potansiyelini tamamen kendi kontrollerine almış oldular.
Tamam. Strateji şimdi çok daha net. Geleneksel iş kolundaki baskıdan kurtulmak için yüksek teknolojiye, katma değere yatırım yapıyorlar ve bu uğurda çok büyük bir satın alma bile yapıyorlar. Peki bu büyük stratejinin finansal tablolardaki yansıması nasıl? Gelir tablosunu açtığımızda bu dönüşümün ilk izlerini görebiliyor muyuz? Özellikle satışlar ne durumda?
İşte hikayenin rakamlarla buluştuğu ve ilginçleştiği yer tam da burası. Satışlara yani ciroya baktığımızda 2025'in ilk 9 ayında hasılat bir önceki yılın aynı dönemine göre 27,8 milyar liradan 23,4 milyar liraya gerilemiş.
Oo, bu ciddi bir düşüş. Yaklaşık %16'lık bir düşüş demek bu.
Kesinlikle. Ve bu başta konuştuğumuz o zorlu pazar koşullarının doğrudan bir kanıtı aslında.
Yani ya daha az mal satmışlar ya da aynı malı daha ucuza satmak zorunda kalmışlar. Peki karlılık ne alemde? Maliyetleri fiyatlarına yansıtabilmişler mi? Harika bir soru. Brüt kar marjına baktığımızda cevabı net bir şekilde görüyoruz. Marj %15.6'dan %12.6'ya düşmüş. Yani kardan feragat etmişler.
Aynen öyle. Bu şu demek, şirket artan maliyetlerin tamamını müşteriye yansıtamamış, karının bir kısmından vazgeçmek zorunda kalmış. Faaliyet raporundaki o karlılık marjları baskılandı ifadesi bu rakamla birebir örtüşüyor. Aynı şekilde FAVÖK marjı da hani şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kar ürettiğini gösteren o önemli rakam, o da %16.3'ten %13.9'a gerilemiş.
Kısacası operasyonel olarak şirket daha az karlı bir dönem geçirmiş.
Bir dakika, şimdi benim kafam karıştı. Satışlar düşmüş, kâr marjları daralmış. Bu durumda şirketin net kârının da hani çakılmış olması gerekmez mi? Ama ben en başta kârın neredeyse ikiye katlandığını söylemiştim. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu hesapta bir yanlışlık var gibi.
Normal şartlar altında kesinlikle haklısın. Ama burada finansal tabloların bize öğrettiği en önemli derslerden biriyle karşı karşıyayız. Manşete değil, dipnotlara bak.
Evet, net kâr 1,46 milyar liradan 2,54 milyar liraya fırlamış. Ama bu artışın sebebi şirketin operasyonel bir başarısı değil, tamamen tek seferlik muhasebesel bir işlemden kaynaklanıyor.
Nasıl yani? İşte bu yeniden değerlemeden kaynaklanan yaklaşık 1,76 milyar liralık kazanç doğrudan gelir tablosundaki yatırım faaliyetlerinden gelirler kalemine yazıldı.
Vay canına.
Canına. Bu gerçekten bir aha anı. Yani aslında şirketin ana işi daha az kar ederken
Sırf bir satın alma işlemi sırasında yapılan bir muhasebe kaydı sayesinde kâr rakamı uçmuş gibi görünüyor. Bu, kârın kalitesinin ne kadar önemli olduğunu gösteren derslik bir örnek gerçekten.
Aynen öyle. Bu kar sürdürülebilir bir kar değil, kasaya giren ekstra bir nakit de değil, sadece bir muhasebe kazancı. İşte bu yüzden bir şirketi analiz ederken sadece son satırdaki net kar rakamına bakmak ne kadar yanıltıcı olabilir, en güzel kanıtı bu.
Bu harika bir noktaydı. Kâr bilmecesini çözdük. Şimdi gelelim bu büyük dönüşümün bedeline. Aksa Karbon'u satın almak, Mitra gibi projelere yatırım yapmak. Bunlar ucuz işler değil. Bu stratejik dönüşüm şirketin mali yapısını, yani bilançosunu nasıl etkiledi? Tahmin ediyorum ki borç hanesinde ciddi bir hareketlilik vardır.
Tahminin çok doğru. Bilançoda bu dönüşümün ayak izleri, hatta devasa izleri var. Toplam finansal borçlara bakalım. 2024 sonunda yaklaşık 8 milyar TL olan borç, Eylül 2025'te 24,4 milyar TL'ye fırlamış.
Ne?
3 kat. Sadece 9 ayda borcun 3'e katlanması demek bu. İnanılmaz bir artış. Kesinlikle. Bu paranın tamamı bu yeni yatırımlar için mi kullanılmış peki?
Büyük ölçüde evet. Bu artışın arkasında iki temel neden var. Birincisi, o 5,2 milyar lirayı aşan Aksa Karbon satın almasının finansmanı için çekilen krediler. İkincisi de Aksa Karbon'u devralınca onun kendi borçları da artık Aksa'nın bilançosuna dahil oldu. Yani konsolidasyon dediğimiz şey. Faaliyet raporunda bir oran var, net borç FAVÖK rasyosu.
Bu durumu çok net özetliyor. 2024 sonunda sadece 0,63 olan bu oran,
Yani şirketin net borcunun yıllık operasyonel karına oranı.
aynen, bu oran Eylül 2025'te 4,48'e yükselmiş.
Peki bu 0,63'ten 4,48'e sıçrama ne anlama geliyor? Bu bir alarm zili mi? Bu kadar borçlanmak, özellikle de faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir ortamda aşırı riskli bir hamle değil mi? Bu kesinlikle bir alarm zili ve çok yerinde bir soru. Bu oran şirketin borçluluk seviyesinin ciddi şekilde arttığını ve risk profilinin yükseldiğini gösteriyor. Şimdi büyümek için borçlanmak kabul edilebilir bir strateji ama zamanlama ve miktar çok kritik. Yüksek faiz ortamında bu denli büyük bir borç yükünün altına girmek şirketin gelecekteki karının önemli bir kısmını doğrudan faiz ödemelerine harcayacağı anlamına geliyor. İşte bu o başta konuştuğumuz riskli bahsin en somut göstergesi.
Bu borçluluk artışının bir de kısa vadeli etkileri olmalı. Yani şirketin günlük operasyonlarını çevirme gücü, maaşları, faturaları ödeme gücü, o nasıl etkilendi?
Bu da çok kritik bir nokta. Bilançoda buna likidite diyoruz. Bunu ölçmek için de cari orana bakarız.
Yani bir yıl içinde paraya çevirebileceği varlıklarının bir yıl içinde ödemesi gereken borçlarına oranı.
Evet, bu oranın genelde 1'in üzerinde olması istenir. Aksa'da bu oran 1,27'den 0,85'e düşmüş.
Yani birin altına inmiş. Bunu basit bir dille anlatmak gerekirse bu ne demek? Şöyle bir benzetme yapabilirim. Bu kişisel mali durumunda önümüzdeki bir ay içinde ödemen gereken faturaların toplamının bankadaki ve cüzdanındaki toplam paradan daha fazla olduğunu fark etmen gibi bir şey.
Bu iflas ettiğin anlamına gelmez. Muhtemelen yeni kredi çekersin ama kesinlikle hareket alanının daraldığı, işlerin sıkıştığı ve finansal esnekliğinin azaldığı anlamına gelir. Şirket için de durum bu.
Anlaşıldı. Tablo netleşiyor. Stratejik bir dönüşüm var. Bu dönüşüm devasa bir borçla finanse ediliyor ve bu borç da şirketin hem genel riskini hem de kısa vadeli finansal esnekliğini azaltıyor. Şimdi merak ettiğim şu, tüm bu yatırım ve borçlanma hengamesi içinde şirketin ana motoru, yani temel operasyonları hala para üretiyor mu? Kasaya giren çıkan para ne alemde? Bunu görmek için nakit akış tablosuna bakalım.
Nakit akış tablosu, bilançoda gördüğünüz hikayeyi mükemmel bir şekilde tamamlıyor ve aslında içinde iyi bir haber de barındırıyor.
Öyle mi? Nedir o?
Olumlu taraftan başlayalım. Şirketin işletme faaliyetlerinden yarattığı nakit, yani ana işinden, mal satıp parasını tahsil ederek kasasına koyduğu para, geçen yıl 555 milyon lirayken bu yıl 2,9 milyar liraya çıkmış. Çok güçlü bir artış. Bu gerçekten iyi bir haber. Yani motor hala güçlü.
Peki bu üretilen 2,9 milyar liralık nakit nereye gitmiş? İşte madalyonun diğer yüzü burada devreye giriyor. Yatırım faaliyetleri. Şirket bu dönemde yatırım faaliyetleri için kasasından tam 8,8 milyar lira çıkarmış. 8,8 milyar. Evet, bu devasa çıkışın yaklaşık 5,2 milyar lirası Aksa Karbon'un satın alınmasına, geri kalan 2,5 milyar lirası da o bahsettiğimiz Mitra projesi, teknik iplik tesisi modernizasyonu gibi büyüme yatırımlarına gitmiş. Dolayısıyla operasyonlardan gelen nakit bu devasa yatırım harcamalarının yanından bile geçemiyor. Yatırımlar sonrası serbest nakit akışı bu dönemde oldukça negatif. O zaman sorum şu, operasyonlardan gelen 2,9 milyar lira yetmediyse 8,8 milyar liralık bu yatırım nasıl finanse edildi? Aradaki o yaklaşık 6 milyar liralık fark nereden geldi? Cevap, nakit akış tablosunun 3. ve son bölümünde. Finansman faaliyetleri. Şirket bu dönemde bankalardan yaklaşık 15,2 milyar liralık yeni borç almış. Bu parayla hem o devasa yatırımları finanse etmiş hem de vadesi gelen eski borçlarını ödemiş. Yani bilanço, gelir tablosu ve nakit akışı birbiriyle yapbozun parçaları gibi uyumlu. Özetle ana iş para kazanıyor ama bu para ve üzerine bankadan alınan borçlar tamamen geleceği inşa etmek için harcanıyor. Yani özetin özeti. Şirketin bugünü geleceğini finanse ediyor ama yetmediği için bankalar da bu geleceğe ortak oluyor. Peki bu kadar borcun bir de faiz yükü var. Şirketin kazandığı para bu borçların faizini ödemeye yetiyor mu? Bu borçluluğun sürdürülebilirliğini ölçmek için bakılması gereken en önemli yerlerden biri. Şirketin esas faaliyet karı yaklaşık 3 milyar lira seviyesinde. Nakit akış tablosuna göre bu dönemde ödediği toplam faiz ise yaklaşık 1,8 milyar lira. Yani evet, şirket şu anki operasyonel gücüyle aldığı yeni borçların faizini rahatlıkla ödeyebiliyor.
Bu önemli bir güvence.
Kesinlikle. Artan borç yüküne rağmen mevcut operasyonel gücün hala yerinde olduğunu gösteriyor.
Tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde Aksa için gerçekten tarihi bir kavşak dönemi olduğunu görüyoruz. Bir yanda baskı altında ama hala nakit üreten geleneksel bir iş, diğer yanda büyük umutlar bağlanan ve devasa borçlarla finanse edilen bir gelecek vizyonu. Tüm bu analizden sonra üzerinde düşünmemiz için aklımızda kalacak son bir düşünce ne olabilir?
Aksa, geleneksel tekstil pazarının daralan ve kârsızlaşan patikalarından kaçmak için borçlanarak finanse ettiği yüksek teknolojili bir otobana çıkmaya çalışıyor.
İleri malzemelere ve teknik elyaflara yapılan bu cesur hamleler, şirketi ya geleceğin yüksek karlı bir teknoloji oyuncusuna dönüştürecek ya da bu yeni ve ağır borç yükünün altında zorlanmasına neden olacak. Asıl soru şu: Bu yeni yatırımlar, faturası her ay gelen ve giderek artan finansman maliyetlerini karşılayıp anlamlı bir kâra geçmeyi ne kadar hızlı başaracak? Bu, bir dönüşüm hikayesi mi yoksa riskli bir kumar mı sorusunu akıllara getiriyor. Şirketin önümüzdeki birkaç yıllık performansının anahtarı işte bu sorunun cevabında gizli.
Yaptığımız bu analiz mali tablolara.com sitesi verileri kullanılarak yapılmıştır. Siz de analizlerinizde mali tabloları tercih ederek sağlıklı analizler yapabilirsiniz.